Videolarda giydiğim tişörtleri merak etmeye başladınız çünkü yorumlarda görmeye başladım. Ben dedim ki o zaman bu ürünleri size tanıtayım ve anlatayım. Alpinestars'ın özellikle bu tarzda tişört ve sweatshirtleri artık Motomax'ta satışta arkadaşlar. Bununla ilgili ürünler neler var? Hadi gidelim. Sizlerin de gördüğü gibi tişörtlerde small bedenden X X large bedene kadar her türlü kişiye hitap ediyor bu tişörtler ve renk renk desen desen çok şık tişörtler yapılmış. Kumaşların kalitesi gerçekten çok başarılı. yüzde kırk maksimum polyester kullanılmış. Daha çok pamuklu ürünler. Sweatshirtlere de gelecek olursak üstümde gördüğünüz gibi polar jeans sweatshirtler de var. Normal bildiğimiz pamuklu sweatshirtler de var. Çeşitli örneklerini şu anda görüyorsunuz. Bunlar da gerçekten çok başarılı olmuş. Kışın bu soğuk günlerinde hem sizleri ısıtacak hem de tarz olarak da kendinize şıklık katacak olan ürünler bunlar. Alpinestars markasının kalitesini zaten anlatmaya gerek yok. Bu ürünlerle siz de kendinize çok farklı tarzlar yaratıp normal hayatınızda da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, üstümde de görmüş olduğunuz gibi Alpinestars markasının birçok çeşitte böyle sweatshirt ve tişörtleri var ve bunların hepsi nerede? Tabii ki de Motomax'ta. Ürünlere motomax nokta com nokta tr ya da Motomax'ın Hasanpaşa mağazasından ulaşabilirsiniz. Story'e de linkini bırakıyorum. Görüşürüz. Hadi bay bay.